Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors yapıyoruz. Figüre.
Sinyalimizi yollayalım.
Arkadaşlar, biz en iyisi sik yapalım. Arkadaşlar figüreyi bulduk. Neyse. İlla bir şey seçmem lazım.
Merhaba Gülçin. Merhaba Ayşe. Madalyonunu almışsın. Çok sevindim. Şapalatları da evine yolladık. Aa, bu daha da
Evet arkadaşlar.
Kanka bir uygulama bulmuş.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene yapacağız. Bu sefer de ne yapalım? Bambanella yapalım. Alayım Bambanella'yı hatırlamıyorum Bambanella'yı. Bu ne ya? Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bu ne? Ha. Arkadaşlar şimdi de Huggy Wuggy yapalım. Huggy Wuggy nasıldı hatırlamıyorum. Neyse bunu alacağım.
Teneffüste Gülçin'le maç yapacağız.
Çok kötü.
Sonra pişman oldu ama.
Evet arkadaşlar. Bence güzel oldu. Şimdi ne yapalım?
Duman.
Banzo Bunny yapalım.
Anne baksana. Bizi hiç bırakma.
Hatırlamıyorum ki bu Banzo'yu.
Sizi okulumuza yeni gelen arkadaşım Ömer'le tanıştırmak istiyorum.
Evet arkadaşlar. Bence videonun sonuna gelsin. Kendinize bakın. Bay bay.